Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir poğaça tarifiyle geldim. Hem görseli hem de lezzeti mükemmel. Bu tarifi kaçırmayın. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. İlk önce yoğurma kabımın içerisine bir paket mayayı ekliyorum. Üzerine şöyle dolu bir yemek kaşığı şeker ekliyorum. Bir bardak ılık su, daha sonra da bir bardak ılık süt ekliyorum. Mayanın erimesi için bir karıştırıyorum. Çay bardağının başı bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Tarifim için bir tane yumurta kullanıyorum. Yumurtanın akını içerisinde, sarısını da üzeri için kullanacağım. Yumurtanın akını da ekledim. Sarısını bir kenara ayırıyorum. Şimdi unu ekliyorum. Toplamda beş bardak un kullandım arkadaşlar. Üzerine de bir tatlı kaşığı tuz ekleyip hamurumu bir toparlıyorum. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Kalan unu da ekledikten sonra spatula yardımıyla hamuru toparlıyorum. Daha sonra da elimle güzelce kıvam aldırıncaya kadar yoğuruyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yapıyorum arkadaşlar. Poğaçamızın yumuşak olması için hamurumuzu yumuşak yapalım mutlaka. Hamurun tamamını e, tezgahın üzerine alıyorum. Şöyle bir de tezgahın üzerinde toparlıyorum. Toparladıktan sonra bölüp beze yapıyorum. Bezelerin üzerini kapatıyorum biraz mayalanması için. Şöyle bir beş on dakika bekletmemiz yeterli. Daha sonra bezenin altına ve üstüne un ekleyip oklavam ile açıyorum. Bu poğaçada istediğiniz bütün iç malzemeyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kıyma olabilir, patates olabilir, peynir veya ıspanak. Hangisini seviyorsanız, hangisi damak tadınıza uyuyorsa onu kullanabilirsiniz. Çok güzel bir poğaça, mutlaka deneyin derim. Azar azar un serpiştirerek açıyorum. İsterseniz ilk etapta biraz merdane ile açtıktan sonra oklava ile devam edebilirsiniz.
Tereyağını önceden erittim arkadaşlar. iki dolu yemek kaşığı tereyağı erittim ve üzerine de şöyle bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Açtığım yufkanın içerisine fırça yardımı ile her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Açık yer kalmayacak şekilde sürerim. Poğaçamıza lezzet katan tereyağıdır arkadaşlar. Mutlaka tereyağı kullanalım. Oklavam ile yufkanın uç kısmından ileriye doğru bu şekilde büzdürüyorum videoda gördüğünüz gibi. Elimle kenarlarına bu şekilde düzeltme yapıyorum. Ben poğaçamı patatesli yapacağım arkadaşlar. Videoyu gereksiz uzatmamak için patatesi haşladığımı göstermedim. Haşlayıp ezdikten sonra baharatını ve tuzunu ekliyorum. Bir çay kaşığı toz biber ve bir çay kaşığı da kimyon kullandım. İstediğiniz baharatı ekleyerek patatesi hazırlayabilirsiniz. Daha sonra da uç kısmından bir yemek kaşığı ekledim gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde sarıyorum. Böyle midye şeklini veriyorum. Görüntüsü çok güzel gördüğünüz gibi. Aynı şekilde bir tane daha yufka açtım. Yine içerisini tereyağı ile yağlıyorum. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Yine bakın aynı şekilde oklavam ile uç kısmından ileriye doğru ittiriyorum. Bu şekilde büzüyorum yani. Ve şöyle elimle düzeltmeler yapıyorum kenarlarına. Tam uçtaki ince kısmına iç malzemeyi ekliyorum. Ekledikten sonra da sarıyorum. Burada çok fazla sıkı sarmamaya özen gösterelim. Poğaçamızın en önemli püf noktası arkadaşlar, mutlaka tepsi mayası yapalım. Bu tarz mayalı poğaça tarzı hamur işlerinde tepsi mayası çok önemli. Ben mutlaka tepsi mayası yapıyorum ve çok güzel sonuç alıyorum. Sizler de mutlaka tepsi mayası yapın. Üzerine bir poşet kapatıp en az on beş yirmi dakika mayalandırın. Bu sayede çok güzel sonuç elde edersiniz. Gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde hazırladım ve üzerine yumurta sarısı sürüyorum.
Üzerinde isterseniz çörek otu, susam veya haşhaş kullanabilirsiniz. yüz seksen derecelik fırınımda da alt üstü kızarana kadar pişireceğim. Fırınlarda değişiklik oluyor arkadaşlar. Fırın için bir süre veremeyeceğim. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırını çok az bir şekilde ısıttım ve içerisinde mayalandırıyorum. Birazcık tepsi mayası yapacağım. Daha sonra da e, ayarını tekrardan açıp pişiriyorum. Bunu vaktim olmadığı için yapıyorum arkadaşlar. Siz üzerini poşet ile kapatıp mayalandırdıktan sonra pişirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi poğaçalarım pişti ve çok güzel, çok yumuşak oldu. Şimdi sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Deneyecek olanlara da buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Kahvaltıya da beş çayına da yakışacak bir tarif. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Burada videomun sonuna geldim. Siz videomun son halini izlerken ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.